Hayır! Adrian!
<chuckles>
Hayır, yok böyle bir şey ya. Kemal,
Hı.
bence oradan çık moruk. Yer yaptı orada. <laughs> Adam oraya kilitlendi ya. Yalnız o haritaya doğru gideceğiz ama o herif nasıl yapacağız o adamı?
Mermi de yok bende ha. 28 mermi, 13 tane mermi var bende.
Bir kişi var zaten ya. Gel gel. Gel gel. Neredesin? Hazır mısın? Adam orada. Bak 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 bak.
Aa, adam burada işte. Oğlum tüm mermilerimi bitirdim zaten adama. 13 mermim var.
Kemal.
Hı.
<laughs> Nasılsa mermin yok. Arabayı al moruk. Adamın nerede olduğunu biliyorsun ya.
<chuckles>
Adamın etrafında bir tur dön. Ben indireyim adamı.
<laughs> Öyle mi diyorsun? E ben adama doğru koşsam olmuyor mu?
Yok yok. Tamam. Oğlum kesin ölürsün o zaman. Ya. Ölmeni istemiyorum senin. Bir saniye.
Arabaya biniyorum.
Oğlum öyle yavaş gitme lan.
Nerede adam? Adam burada.
Oo, arkamızdan dolanmış Kemal.
<chuckles>
<laughs> Kemal ya. Oğlum gene yaptın yapacağını ya.
Ne oluyor oğlum işte. Şahin hoş geldin. Kusura bakma şimdi gördüm ya.
Çok iyiydi ya. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyiydi.
<laughs>
<laughs> Bayırdan aşağı uçuyorum.
Eyvallah kardeşim benim. Yani iyi ama 5 adam öldürdüm ha bu sefer. Biraz yardımcı oldum size.
Bakayım. Güzel güzel. Rakamlar çok iyi. Emin ama çok fena kase yapmışlar yani.
Emirhan'ın hakkını yemişler.
Ya 3 kişiyi tavayla aldım, daha ne yapayım ya.
Abi bak sahneyi anlatıyorum. Abi böyle bir sahne yok. İki ev arasında kapışıyoruz adamla. <clears throat> Ben atıyorum, o atıyor. Birbirimizi vuramıyoruz. Kafayı böyle bir çevirdim adama sıkacağım. <laughs> Tavayla Emirhan adamın üstünde sıkıyor. <laughs> Vurmaya çalışıyor falan. Çok güzeldi ya. Çok güzel bir sahneydi ya. Ah, çok eğlenceliydi.
Bir duman.